Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Tasarımcı Ayşe Çalışkan'la birbirinden güzel el emeği makrome tasarımlarını konuştuğumuz bir başarı hikayesi geliyor. Hep birlikte izleyelim.
Ayşe Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sohbetimize başlamadan önce sizi daha yakından tanımak istiyorum ve tabii ki makrome ile yollarınız nasıl kesişti bunu da öğrenmek istiyorum.
Ben 1978 Kastamonu doğumluyum. 11 yaşında geçirdiğim kaza sonucu kolumu kaybettim. Daha doğrusu yanlış tedavi ve kangren sonucu. Okuyamadım ama dışarıdan okudum. Liseyi, ortaokulu dışarıdan okudum. Bir şirkette çalıştım, özel bir firmada. Oradan emekli oldum. Oğlum için olmam gerekiyordu çünkü o okul zamanı onu yalnız bırakmamak için. Sonrasında da bu şekilde bir atılım yaptım. <laughs> Dedim boş durmayı sevmiyorum, üretmeyi çok seviyorum. Makromeye başladım.
Oldukça da azimlisiniz zaten.
Çok azimliyim. Yani bir şeyleri isteyip hani bunu yapamam mamam demiyorum. Her zaman şey yapıyorum. Ya ben bunu yapmalıyım. Ya bunu yapana kadar da uğraşıyorum. <laughs>
Harikasınız peki. İlk ürettiğiniz ürün ne oldu peki? Mesela başlangıçta tabii ki çok zorlanmışsınızdır.
Tabii ki, tabii tabii. Çok
Ama başlangıçta şu anki geldiğiniz noktaya baktığımız zaman nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
çok çok fark var ve çok güzel bir ilerleme oldu. İlk başladığım ürün bir çanta oldu. Çantayla başladım ama tabii bunun öncesinde de gene evde bir haftalık bir çalışmayla devam ettim. Bu çalışmada da çok böyle bir, nasıl diyeyim size, ağlayarak baş ağrılarına tutuldum. Yani yapamıyorum, düğüm atamıyorum, kolumdan destek alıyorum, kolumun altına kıstırıyorum, ucuna bağlıyorum, çekiyorum. Dedim ki olacak, yani ben bunu başarmalıyım. Öylelikle en sonunda başardım. Sonrasında dediğim gibi çantayı yaptım. Çantadan sonra saatti, aynaydı. Bu şekilde ilerlemeye başladım. Ama yeter ki istemek gerekiyor.
O zaten istek azim size fazlasıyla var.
<laughs> İsteyince fazlasıyla, yani gerçekten hani herkes kendine bir uğraş bulursa, bunun üzerine de giderse hepimizin farklıdır. Kimisi tığla yapar, kimisi elle yapar. Ne bileyim hani hepimizin dediğim gibi değiş ama yeter ki istemek gerekiyor. Ben bunu yaparım, başarırım, ben bunu ortaya çıkartıp kendimi gösteririm demek gerekiyor.
Harikasınız gerçekten. Peki bu makrome yapımının yanı sıra bu süreç size başka neler kattı?
Makrome çok güzel dostluklar, çok güzel insanlar da kattı. Paylaşımlar kattı. Engelli arkadaşlarımdan ve çevremden çok güzel. İlk başta şöyle bir olay da yaşadım. İşte siz bunu tek elle yapamazsınız. Hani bunu kim yapıyor diyenler de oldu. Sonrasında ben sosyal medyanın gerçekten burada çok güzel faydasını gördüm.
Videolar çektim, işte yaparkenki gösteriler çektim. Bundan sonra daha bir güzel, hani biz iki elle yapamazken sen nasıl yapıyorsun dönüşleri geldi. Çok güzel şeyler geldi, yani yorumlar geldi, işte tebrikler geldi. Bu şekilde bir başarıya devam ettim. Yani dedim ki hani yeter ki istemek. Onda da gene aynı şekilde destek ve istemek çok önemli.
Evet sevgili Lifestyle izleyenleri, Ayşe Hanım'la yapmış olduğumuz keyifli ve tabii ki azim dolu sohbetimizin sonuna geldik. Bir sonraki durağımızda tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.